Merhabalar Stellar Lab sakinleri. Ben Deniz Lavinya İpek Özel. Bugünkü videomuzda Evreni Anlat kutusunu açacağım. Ve Uzay Matematiği Kulübü arkadaşlarımla birlikte oynayacağım. Bu da öğretmenim.
Merhabalar.
Adınız nedir?
Adım Abdullah Olcay.
Peki bu kulübü açma nedeniniz nedir?
Benim gibi uzaya meraklı olanlar, matematiğe meraklı olan öğrencilerle birlikte uzayın derin sırlarını keşfetmek. Çevirdiği gibi çocuklar hemen kart çekiyor ve anlatmaya başlıyor. Biz anlatıyorum. Biz ışıklarla süsledik, siyaha boyadık kartın üstüne ne yaptık?
Uzay.
Beşinci
Gezegen. Plüton.
Harikasın.
Süpernova patlaması. Güneş patlaması. Evet.
Yukarı çıkıyorlar.
Ne bu?
Roket. Tamam. Düşmek. Uzaydan düşmek. Yer çekimi.
Gezegenlerin olduğu yere çıkan kişiler.
Astronot. Astronot.
Onların altı ay uyu- uyuduğu yer.
Uzay gemisi.
Uzay gemisinin bağlandığı yer.
Uzay tulu. Ee, Uzay Çok yukarı. Neyle gideriz?
Roket.
Evet. Uzay. Hayır şu anki oynadığımız şeyde takımımızın adı.
Ee, ye, e, şey,
Kara delik. Kara delik doğru.
Gökyüzünde yıldız.
Ee,
Yıldızlar. Takımlı takım yıldızı.
takım yıldızı.
Evet. Nedir? Astronot. Geçen hafta biz ne yaptık? Roket.
Roket. Hayır.
Hı.
Ee, demiyor.
Güneş sistemi. Teleskop. Evet.
Ee, çok güçlü bir şey. O.
Şeyin harikası.
Titan.
Bizi yerde tutan şey nedir?
Sıra Ee, Ama yer çekimi.
Erdem Gerçekten uydumuz ne?
Ay. Ay.
Ay. İşte onda bir sürü ne var? Dürbün. Teleskopla bakmak mı? Evet. Bir sürü delikler var.
Yıldızlar var. Uzay.
Evren.
Evren. Doğru. Az önce ne dedi?
Evren. Dünya. Dünya. Uzay yürüyüşü.
Uzay
Bravo. 5.
Kaç var?
Ee, merdiven inmek.
Uzay yürüyüşü. Ayda yürümek. Belgesel izlemek.
10 tane bilmiş. Kara delik takımı 43 puan. Parlayan Yıldızlar takımı 44 puan.
Geçti bizi.
Evet, Parlayan Yıldızlar takımını tebrik ediyoruz. Harika bir oyundu.
Tabii ki.
Kazandık. Oyun biz küçüklere faydalı olur mu?
Tabii ki olur. Burada uzayla, evrenle alakalı o kadar güzel kelimeler, cümleler var ki.
Stellar Lab ile keşfetmeye devam edeceğiz. Ayaklarınıza değil gökyüzüne bakın. Hoşçakalın.